Hatıralar Ali Ulvi Kurucu. Adım ve Ailem. üç Mart bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Konya'nın Sakyatan köyünde doğmuşum. Babaannemin arzusu ile adımı Ali koymuşlar. Ulvi'yi sonradan kendim beğenip ismime ekledim. Mısır'da ilk görüştüğümüzde İhsan Efendi Hoca hem Ali hem Ulvi ikisinde de yücelik var. Demek ki senin ruhun yüceliğe doymuyor. Öyle ol inşallah demişti. Hakikaten bu kelimeyi çok severim. Konya'da bir züccaciye dükkanı vardı. Ali Ulvi Mağazası. Onun levhasında bu kelimeyi görürdüm. on beş on altı yaşlarımdan itibaren ismimi Ali Ulvi diye yazmaya başladım. Daha sonraları şiire merak sarınca bu kelime mahlas gibi oldu. Soyadımız Kurucu'yu kanun çıkınca Konya'da amcazadem almış. Biz de benimsedik. Önce korucu olsun, din korucusu manasına demişler. Ama bir başka aile daha onu almış. Bunun üzerine amcam, öyleyse kurucu deyin, müessis, tesis eden manasına olsun demiş.